Evet, merhabalar değerli 61 Saat izleyenleri. Trabzonspor bir transferini daha şehre getiriyor. Bordo Maviller eski oyuncularından olan Okay Yokuşlu'yu şu anda Trabzon'a getirdi. Oyuncuyla 3 yıllık sözleşme imzalanacak. Ben de bu süre içerisinde sizden de bir müsaade alıp yayını paylaşayım ve okuyucularımıza, izleyicilerimize de duyuralım. Okay Yokuşlu şu anda Trabzon Havalimanı'na iniş yaptı.
Yeni güne merhaba dedik. Şu dakikalarda Trabzonspor'un yeni transferi Okay Yokuşlu Trabzon Havalimanı'na az önce iniş yaptı ve İnşaatlar Genel Yolcu Terminalinden birazdan karşılama için burada olacak sevgili izleyenler.
Biliyorsunuz Trabzonspor'la Kayserispor'a 2 milyon euro karşılığında transfer olmuştu Okay Yokuşlu. Daha sonra 6 milyon euro bedelle Celta Vigo'ya transfer olmuştu bu oyuncu ve yolu tekrar 30 yaşında Trabzon'a dönmüş oldu Okay Yokuşlu.
Hemen bilgilerini aktaracağım sizlere, tabii kısa bir aranın ardından 2015-2016 sezonunda Trabzonspor'dan ayrılıp 2 milyon euro bonservis bedeliyle Celta Vigo'ya, oradan kiralık olarak West Brom Albion'a, oradan tekrar Celta Vigo'ya, sonra Getafe'ye, sonra tekrar Celta Vigo'ya dönen ve son olarak da İngiltere takımı West Brom Albion takımında forma giyen Okay Yokuşlu Trabzonspor'la anlaşma sağladı.
Biliyorsunuz Championship ekiplerinden West Bromwich Albion'da forma giyen bir oyuncuydu. Bir süredir de burada oynuyordu. Daha sonra milli takım performansıyla yeniden üst seviyeye ulaştı. Son formunu burada gördük. Trabzonspor'da ilk olarak sezon başında bu oyuncuyu kadrosuna dahil etmek istemişti. Ancak o dönem Trabzonspor Berat Özdemir'de karar kılmıştı. Berat Özdemir performansı tam yeterli olmayınca devre arasında Trabzonspor tekrar Okay için bir girişim yapmıştı.
3 yıllık anlaşmanın sonrasında da gelen uzun bir aranın ardından Trabzonspor'a geldi ve bu transferi karşılamak için de ben Tuncay Atasoy, Taner Atasoy'la Trabzon Havalimanı'nın İnşaatlar Genel Yolcu Terminali'nde sizlerle birlikte olacağız.
Ve bu dönemde de Okay Yokuşlu'nun takımı West Bromwich Albion playoff oynadığı için transferi sezon sonuna kalmıştı. Okay sezon sonu görüşelim ifadesini kullanmıştı.
Özellikle Trabzonspor'da tabii ki Okay Yokuşlu transferinin ardından forvet transferinde de yaşanan gelişmeler vardı sosyal medyada.
West Bromwich Albion playoff'tan elenince üstüne de milli takım performansı da gelince oyuncunun da transferde önü açıldı.
Bir Onuachu, bir Weghorst.
İstanbul takımlarıyla da adı anılsa da Okay Trabzon'a gelmek istedi.
Bir Onuachu, bir Weghorst ismi yazıldı, çizildi, edildi, geldi ama en etkili ağızlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda da sıcak bilgileri sizlere aktaralım.
Sevgili izleyenler, bu oyuncu şu anda Trabzon Havalimanı'na indi.
Henüz anlaşma sağlanmış bir forvet transferinin olmadığını sizlere ifade edelim.
1.6 milyon euro bedelle Trabzon'a katıldı. Tabii biz de transfer gelişmelerine ilgili bilgiler de verebiliriz.
Trabzonspor'da transfer gelişmelerinde bu şekilde olduğunu söylemek isteyelim sizlere.
Şu anda Okay gelecek arkadan. Sıcak gündemin bir numaralı maddesi tabii ki Wout Weghorst.
Özellikle Onuachu konusunda da Trabzonspor'un yaptığı bir teklif vardı ve kulübünün bu noktada toplatıcı konumda olması sebebiyle de Trabzonspor'un beklemeye geçtiğini ifade edelim.
Weghorst'la alakalı Trabzonspor Kulübü çok ciddi adımlar atmaya devam ediyor. Oyuncunun kendisiyle yaklaşık 10 gündür bir pazarlıkları vardı. Bu pazarlıklarda Trabzonspor 10 günün sonunda anlaşma sağladı.
Weghorst ismi çok fazla ön plandaydı, çok fazla konuşuldu, edildi, eğlendi ama Trabzonspor'un bu noktada
Oyuncuyla el sıkıştı ve Burnley'e geçti. İngiliz ekibi Championship ekiplerinden Burnley ile pazarlıklarına başladı Trabzonspor. Kısa süre içerisinde bu pazarlıklarda da sonuç alması bekleniyor Trabzonspor'un. Çünkü Burnley küme düştü ve Weghorst da öğrendiğimiz kadarıyla ayrılmak istiyor. Zaten Trabzonspor'un teklifine okey demesinin ardında da bu ayrılık nedenleri de yatıyor. Oyuncuya Trabzonspor'un haricinde Ajax ve Leicester'ın da ilgisi olduğu biliniyor ama bu kulüpler henüz resmi net adımı atmadı. Trabzonspor Kulübü bu transferde oldukça ısrarcı olduğunu söyleyebilirim. Bazı meslektaşlarımız bu haberi geç yakalayıp Biz basın mensuplarına laf atmaya çalışsa da biz yine öncü olmaya devam edeceğiz sevgili izleyenler. Bu konuda verdiğimiz haberlerle, doğru haberlerle sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu havaalanına gelmeyen, burada görüntü almayan ve daha sonra bu görüntüleri eleştiren basın mensuplarını da buraya davet ediyoruz. Gecenin saat 12.30'unda Trabzonspor taraftarlarına görüntü vermek amacıyla buradayız. Sevgili Murat Başkanım, Bahçecikler olarak, Elline olarak geri döndünüz.
Elnino Bahçecik değil.
Hatta hep vardınız ama ara ara gidip geldiniz ve geri tekrar bu sefer sağlam döndünüz diye düşünüyorum.
Hep vardık. Eyvallah.
İki transferi de sizi burada görüyorum. Ne hissediyorsun? Okay geri geldi ve bu seneki tribün yapılanması hakkında bir genel bir yorumunu alayım. Daha sonra da Okay yorumunu.
Ya bu kadar yoklukta, ekonomik krizde mücadele veriyor bütün millet. Trabzonspor'u seviyoruz. Olur olmaz fark etmez ki. Biz şampiyon olması için sevmiyoruz. Şenlik olsun. Trabzonspor bu yani. Sonuçta başarı, başarısızlık hiç önemli değil. Buralara geldik. Gençler bu saatte uyumuyor. Niye? Trabzonspor için. Trabzonspor büyük olsun, bizim için gerisi hikaye. Çocuklar da Okay bence Türkiye'nin en iyi ön liberolarından biri. Yani iyi transfer yaptık. Her şeyin hayırlısı. Ertuğrul Başkan'a da Allah yardımcısı olsun.
Peki bu seneki transferleri taraftarlar olarak nasıl görüyorsunuz? 9. transfer bu.
Ya mecburdu. Ben yani bunlar mecburdu. Yoksa yani bak şimdi bütün yorumcular da bizi konuşuyor.
Peki kale arkasına taraftarlar artık yerleşti. Bir grupta maratonda yer alacak. Bu yerleşim sizce Trabzonspor'a başarı getirecek mi?
Bence daha iyi olur. Bu sene daha iyi olacak tribünler. Zaman gösterecek de gerçi Perşembe maçında görürüz ama bu sene tribünler daha iyi olacak.
Tüm gruplar Rosenborg maçında olacak mı?
Aynen. Herkes yerinde bu maç. Herkes eski yerinde.
Teşekkür ediyorum Murat Bal.
Ben de
Evet, Elnino Taraftar Grubu Derneği Başkanı Murat Bal bizimle birlikteydi. O da görüşlerini aktardı. Taraftarlar olarak heyecanlı olduklarını bize söyledi. Sevgili izleyenler, burada baktığımız zaman Paul Onuachu ile alakalı da Trabzonspor'un geri adım atmadığını, bu transferde ısrarcı olduğunu tekrar tekrar ifade etmem gerekiyor. Bugün Weghorst'un bir takım açıklamaları yer aldı sevgili izleyenler basında. Ama bu bir 2-3 günlük bir haber olduğunu söyleyebilirim. Trabzonspor Weghorst'la en sıcak gelişmeleri dün yaşadı. Sevgili izleyenler, bunu da söyleyeyim. Jordan Torunarigha bugün Watford'un stoperi Højlund sakatlanmasının ardından ben Jordan Torunarigha'nın gündeme gelmesini bekliyorum. Çünkü scout ekiplerinin listesinde olan bir oyuncuydu.
Bu oyuncu 25 yaşında. Trabzonspor'un aslında aradığı özelliklere bizi takip edenler bilir ki Trabzonspor sol stoper konusunda bir ikilemdeydi. Bunu daha önce de ifade etmiştim. Genç bir oyuncu buraya katma düşüncesi vardı ama Watford'daki Hötlen'de görüşmeler önemli mesafelere kadar gelmişti bugün. Hatta dördüncü teklifin çıktığının haberini de yapmıştık. Bu oyuncunun sakatlığı ciddi olduğu söyleniyor. Ama ne durumda olduğunu şu an itibariyle bilmiyoruz. Belki burada ciddi bir sakatlık olursa eğer Trabzonspor bu transferden haliyle vazgeçecektir. Sevgili izleyenler ve listede bulunan diğer isimlere yönelecektir. Soruyorsunuz Jordan'ı, o da scout ekibinin listesinde olan bir isim. Samuel Cico şu an Trabzonspor Savic'i transfer ettiği için o defter daha önceden kapanmıştı. Burada Savic transferi olduktan sonra buraya bir sağ stoperi almanın çok bir mantığı yok. Trabzonspor buraya bir sol stoper oyuncusu transfer etmek istiyor sevgili izleyenler. Sorularınıza bakayım, devam ediyorum. Evet, Muhammed Çam hepimizin artık ana gündem maddesi bu oyuncu. Her gün imalı gönderiler paylaşıyor. Biz de adım adım takipteyiz. Burada kulübünün hala 7,5 milyon euro ısrarı devam ediyor. Bu ısrarın kırılması için Başkan Doğan'ın bugün bu hafta içerisinde bir adım veya kulübün bu hafta içerisinde bir adım atması bekleniyor. Evet, yani sizin de anlıyorum ama bizim de yapabileceğimiz bir şey yok. Yaklaşık 3 aydır bu transferi biz de adım adım bekliyoruz. Her gün sormaktan ben de yoruldum. Bu da bizim için zor bir durum. Şaparenko'ya Trabzonspor baktı, sordu durumunu ve 10 milyon yanıtını aldı. Açıkçası çok zor bir transferden bahsediyoruz. Çok da düşeceklerini de düşünmüyoruz bu transferle alakalı. Tekrar etmek istiyorum. Bazı muhabir arkadaşlarımız kaçırdıkları haberler sonrası haberi yapanlara tepkiler gösteriyorlar. Bu da adet haline geldi. Yani bizim meslekte bunu da anlamakta güçlük çekiyorum. Dilerim onlara da doğru haber yapma fırsatı doğar. Peki devam edelim.
Mustafa Eskihellaç. Mustafa Eskihellaç'ı biliyorsunuz, oyuncu Trabzonspor'a gelmek için bütün fedakarlıkları yapmaya hazır. Trabzonspor'da da yavaş yavaş bir fikir değişimi yaşanacak gibi ama önce Serkan Asan'ın ayrılması gerekiyor. Bu oyuncuya da takım bulması henüz tebligat edilmedi ama transfer listesinde olan isimlerden birisi. Bir son dakika daha vereyim size bu arada. Trabzonspor Fontas'ı da satılık listesine koydu. Ama şu ana kadar bir teklif gelmedi. Belki yakın süreçte bir Fontas ayrılığı ben bekliyorum Trabzonspor'da ama bu satış mı olur, kiralama mı olur yoksa fesih mi olur bunu tam bilmiyorum. Fontas'la ilgili bir ayrılık bekliyorum sevgili izleyenler. Ayrıca Maxi Gomez'in de kısa süre içerisinde takımdan ayrılmasını bekliyoruz. Sevgili izleyenler, sorulara yetişmekte de zorluk çekiyorum. Batista Mendy'nin menajeri birçok takımla temas halinde. Hatta Trabzonspor Kulübü Başkanı da teklif aldıklarını söylemişti ama kulübü öyle tatmin edecek bir teklifin olmadığını, kulübe gelmediğini söyleyebilirim. Stefano Denswil kesinlikle şu anda beğenilmeyen bir oyuncu. Performansı şampiyonluk döneminden bu yana hiç ileriye gitmedi. Buraya Trabzonspor'un transfer aramasının nedeni tamamen Denswil'in gösterdiği performans. Eğer bir teklif gelirse Trabzonspor Kulübü bu oyuncunun önünü açacaktır. Tekliç'le alakalı ise Tekliç'e henüz bir teklif yok şu anda. Kulüpte dediğim yani Özkan Sümer tesislerinde takımdan ayrı olarak kadro dışı olarak çalışıyor. Yusuf Sarı yazılıyor ama çok da Yusuf Sarı'yı düşünmüyorum. Sevgili izleyenler, Yusuf Sarı'nın Trabzonspor'a geleceğini bu arada Onur'dan bir mesaj geldi, Onur Nizamoğlu'ndan. Evet doğru, Jordan Torunariga'yı o sormuştu ama şu an sadece scout ekibinin araştırdığı, Trabzonspor'a uygun mu değil mi diye araştırdığı bir oyuncudan bahsediyoruz. Burada Onur'un da hakkını vereyim.
Sorular çok hızlı geliyor. Frenkie de Jong mu? <laughs> Şu anda İspanya'nın en çok kazanan oyuncusundan bahsediyorsunuz. <laughs> Poyraz Efe ile alakalı şu an Sakaryaspor'la bir anlaşma yok. Sakaryaspor Poyraz Efe'ye teklif yapan takımlardan sadece bir tanesi. Poyraz'ı Trabzonspor tıpkı Enis Destan'da olduğu gibi Avrupa'ya vermeyi düşünüyor. Buraya bir geliştirici, eğitici takımlardan birisine kiralamak istiyor. Eğer böyle bir takım bulamazsa PTT 1. Ligi veya Süper Lig'den bir takıma Poyraz Efe Yıldırım kiralanabilir. Weghorst Ajax muhabbeti uzun süredir var. Hatta Trabzonspor devreye girmeden önce bu durum vardı. Ama Ajax bir forvet satışı yapmadığı için Weghorst'a bir teklif yapmadı ve oyuncu da böyle bir beklenti içerisine girmiş oyuncu cephesi de. Ama şu an itibariyle oyuncuyu da en ciddi olan takım Trabzonspor ve bu transferi bitirme adına yoğun bir çaba sarf ediyor Ertuğrul Doğan. Tıpkı Savic transferinde olduğu gibi kontrolü eline almış durumda bu transferde. Şu anda Burnley ile pazarlıkların başladığını biz rahatça söyleyebiliriz. Artık bu pazarlıklardan gelecek sonucu bekleyeceğiz. Eğer tabii Trabzonspor şartlarına uymayan bir bonservis bedeliyle Trabzonspor'un karşısına çıkarsalar bu transferin de olmama ihtimali var. <coughs> Meşaleler yandı burada. Ay. Peki devam edelim. Meşaleler yandı bu arada, konuşmakta da biraz sorun yaşadım. Cico'nun Trabzonspor gündeminde olmadığını söyleyelim. Oyuncu gelmedi. Şu anda Okay sanırım çıkış yapıyor. Trabzonspor'un yeni transferi Okay Yokuşlu çıkış gerçekleştiriyor. O da Trabzonspor'a geri döndü. Taraftarların da çok sevdiği bir oyuncudan bahsediyoruz. Hatta bizim de onunla meslek yıllarımın en başlarında Okay'la çok iyi bir diyalogumuz vardı. Daha gençliğinin baharında Trabzon'a gelmişti. Oldukça arkadaşlığa önem veren, takım içi diyalogları yükselten ve orta sahada da önemli bir figür Trabzonspor kadrosuna kattı. Sevgili izleyenler, Okay Yokuşlu şu anda pasaport kontrolünün hemen ardından çıkış yapacak.
<clears throat> Evet, şu anda içerideki taraftarlar oyuncuyla fotoğraf çekiyorlar. Çıkış yapmakta da zorlanıyor Okay Yokuşlu. Yayınımızı lütfen beğenmenizi rica ediyorum. Daha çok kişiye ulaşması için lütfen bunu yaparsanız ben mutlu olurum. Çok fazla istediğim bir şey değil sizden. Beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Evet, şu anda Okay içeri giriş yapıyor. Cengizhan gel. Gel gel. Cengizhan gel. Okay Yokuşlu şu anda çıkış yapıyor sevgili izleyenler. Trabzonspor'un yeni transferi. Olsun. Evet. Abdullah Avcı'nın daha önce 3 kez istedi. Murat abi biraz müsaade eder misin? Çekemiyoruz. Teşekkür ederim. Çok yakışıklısın. Çekilirse seviniriz. Kaldır biraz Cengiz. Emniyet kontrolü aldı. Evet, şu anda Okay Yokuşlu geldi. Bordo Mavililere hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Okay Yokuşlu'nun yarın bir sağlık kontrolü, ardından da bir imza töreni yapılacak bu oyuncu için. Trabzonspor'un evladı diyebiliriz artık. Yani uzun süredir burada oynamış ve hayırlı uğurlu olsun. Ve geldi. Yuvana hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Okay, neler söyleyeceksin? İnanılmaz bir taraftar topluluğu var. Uzun bir aranın ardından 2015-2016'dan sonra tekrar yuvana döndün, neler söyleyeceksin?
Tabii ki çok mutluyum şu anda. Özellikle böyle bir karşılamayla tekrardan bu camianın bir parçası olduğum için çok mutluyum. Tabii daha resmi olarak imzalar atılmadı ama umarım yarın sağlık testinden sonra hiçbir sorun çıkmadığı takdirde umarım her şey yolunda gidecek ve ben de takıma katılacağım. Umarım çok güzel bir sezon olur hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa'da.
Abdullah Hoca ile nasıl bir diyalog geçti aranızda? Tabii ki görüştünüz. Neler söyledi? Sen nasıl bir karşılık verdin?
Tabii hocayla zaten birbirimizi ne kadar daha önce çalışmasak da birbirimizi tanıyorduk. Telefonda birkaç görüşmemiz oldu. Sağ olsun zaten ilgisini belirtti. Ben de zaten hocayla çalışmaktan çok büyük mutluluk duyacağım.
Umarım her şey istediğimiz gibi olur.
Okay en çok neyi özledi Trabzon'da?
Müthiş bir taraf.
<laughs> Stadı. Stat'taki atmosferi.
Tabii buradan gittin, Avrupa ve Türkiye'yi kıyasladığın zaman nasıl bir fark ortaya çıkıyor? Önemli bir takımdan Trabzonspor'a tekrar çok önemli bir takıma geldin. Neler hissediyorsun, neler söyleyeceksin?
Ya tabii şimdi bunlar bu şu an konuşulacak şeyler değil belki de. Bunları daha sonra konuşuruz. Şu an için tek söyleyebileceğim mutluyum. Bir an önce antrenmanlara, maçlara başlamak istiyorum.
Okay, şunu sormak istiyorum. Çok iyi bir kadro da kuruluyor. Bunun da farkındasındır.
Evet.
Bu kadroyla ilgili neler söylemek istersin? Bu kadronun bir parçası olarak. Devam beyler, hadi.
Ya umarım tabii ki güçlü bir kadromuz var ve bu takıma iyi yansıyacağını düşünüyorum. Her şey yolunda gittiği takdirde hem Türkiye Ligi'nde dediğim ligimizde ve hem de özellikle Avrupa'da başarılar yakalayabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Dışarıdan bakınca böyle tabii ki umarım her şey ben de içeri katıldığımda bu başarıya katkı sağlayabilirim.
Okay, şunu da söyleyeceğim.
Tamam.
Gelen bütün transferleri üçlü çektirdik.
Hadi.
Bir üçlü yapalım mı?
Okay ortaya üçlü çekti tayfaya. Okay. Kaldır, kaldır. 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 Daha çok, daha çok. Daha çok. Trabzon. Trabzon.
Evet, Trabzonspor'un yeni transferi Okay yoğun bir sevgi seliyle birlikte içeri girdi. İlk günkü 6 yıl önceki görüntüleri gözümün önüne geldi açıkçası. Bende de ufak bir şaşkınlık var. 6 yıl üstüne Okay Yokuşlu Trabzon'a geldi. Yine hala aynı Okay ama bu sefer tecrübeli, daha olgun, daha futbolunu geliştirmiş bir Okay oyuncu, Okay'dan bahsediyoruz sevgili izleyenler. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ben de şu an kameramanımı arıyorum. O da kalabalığın içerisine karışmış durumda eğer. Geldi, Cengiz Han da geldi. Okay Yokuşlu şu anda Trabzon Havalimanı'ndan indi. Taraftara üçlü çekti ve ayrıldı sevgili izleyenler. 3 yıllık sözleşmeyi imzalayacak bu oyuncunun yarın önce sağlık kontrolü ardından da takımla birlikte antrenman çıkacağını söyleyelim ve size veda edelim. Çok sağ olun, hoşça kalın. Yayın lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın.
Geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın.